Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Hukuk alanındaki röportajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Avukat Gamze Siler'le birlikte işe iade davalarını konuşacağız. Gamze Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz?
Ben de çok iyiyim, teşekkürler. İşe iade davaları hakkında birçok konuyu sizlerle birlikte aydınlatacağız. Ama ilk öncelikle sizi yakından tanıyalım.
Elbette. Ben Sivas doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sivas'ın Gürün ilçesinde doğdum. İlk ve orta öğrenimimi yine Sivas'ın Gürün ilçesinde tamamladıktan sonra Sivas merkezde lise eğitimi tamamladım. Daha sonra Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesindeki eğitimim bittikten sonra da iki bin on dokuz yılında Sivas Barosu'na kayıtlı stajyer avukat olarak başladım ve hala da serbest avukatlık mesleğini icra ediyorum.
İşe iade davası nedir?
İşe iade davası aslında teknik olarak işçinin feshin geçersizliğinin tespitini istediği davalardır. Yani şöyle ki işveren işçiyi çıkartıyor işten. Ancak işçi kendi kanaatine göre böyle bir sebep olmadığını düşünüyor ve bunun için de iş mahkemelerinde işçiye karşı işe iade edilmek, yani işe tekrar dönmek için bir dava açıyor. Kısaca bu şekilde tanımlayabiliriz.
Peki bu davalar nasıl açılır?
İşe iade davalarında en önemli husus işverenin işçiye işten çıkarıldığı bildirildikten sonra, hani tebliğ edildikten sonra öyle söyleyelim, hemen arabulucuya başvurması gerekiyor. Çünkü burada hak düşürücü süreler var. Arabulucuya başvurduktan sonra hani bir aylık süre içerisinde o davayı açması gerekiyor. Arabuluculuk süreci bitiyor. Eğer arabuluculukta bir anlaşma olursa zaten işçi işine devam ediyor. Hani herhangi bir işte tazminatı, boşta geçen süre ücretleri vesaire ödenmiyor. Eğer arabuluculukta bir anlaşma olmaz da artık taraflar dava yoluna gideceklerse çok vakit kaybetmeden iki hafta içerisinde o davayı işçinin artık e, iş mahkemesinde açması gerekiyor. Ama arabuluculuk burada zorunlu dava şartı. Onu özellikle söyleyelim.
Dava açmak için ne gibi şartlar gerekiyor? Bunu da detaylandıralım biraz. Belge ve ispat gerekli mi?
Şu şekilde en önemli hususu, yani şartı aslında işe iade hususunun iş güvencesine tabi olmak. İş güvencesi de iş kanunumuzun on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci maddelerinde aslında bahsi geçen, aynı zamanda işe iadeden bahsedilen maddeler. İş güvencesi kısaca işçinin o iş yerinde en az altı aylık bir kıdeminin olması gerekiyor. Bunun yanında işçinin sadece o iş yerinde değil, çalıştığı, hani işverenin bütün iş kollarında yer alan e, toplamda otuz tane işçinin olması gerekiyor. Yani otuz, yirmi dokuz tane olsa işçi iş güvencesi kapsamında kalmadığı için bu davayı açamıyor. Bunun yanında belirsiz süreli bir iş sözleşmesi olması E, kati şart, çünkü belirli süreli iş sözleşmelerinde kişi, örneğin özel öğretim kurumlarına çalışan e, personeli düşünürsek bir yıllık süreyle e, sözleşmesi bittikten sonra artık e, işi de bittiği için, oradan ayrılması gerektiği için işe iadeyi belirli süreli sözleşmelerde uygulayamıyoruz. Belirsiz süreli sözleşme olması lazım ve aslında işe iadeye yönelten en en önemli husus da işçinin hakkaniyetsiz bir şekilde işten çıkarıldığını düşünmesi gerekiyor bu davayı açabilmek için.
Avukat Gamze Siler'le işe iade davalarını sizler için konuştuk. Şimdi sıradaki konumuza geçiyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.